Arkadaşlar bu videomda size yeni gelen güncellemeyi tanıtacağım. Ee, arkadaşlar şimdi ilk e, ama maalesef emoji yani zirveye ulaş oyunu oynayamayacağım. Ee, ama uçan halkalar ve şu oyunu oynayabileceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk uçan halkalara gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle, ay on dört saniyemiz kalmış. Evet. Geçelim geçelim. altmış puanla git bittik. Evet. Şimdi arkadaşlar son oyunumuza bakalım. Ay yanlış yere girdim. Aa, niye sürekli aynı yere giriyorum? Evet, kaykayımı aldım. Yeni yarışa gidiyorum. Ah. Arkadaşlar bu arada bunu bisikletle yapıyoruz ve kendi bisikletimizle yapabiliyoruz. Şu eksi beş saniyeler ne? Ha, anladım, ondan geçiyor. Ha, indirmiyor. Oo. Aa, düştüm. Arkadaşlar bu da böyle bir oyun.